Şerefe.
Şerefe.
Nasıl buldun burayı?
Çok ilginç.
Burayı severim. Her zaman buraya gelirim.
Her zaman böyle mi yaparsın?
Anlamadım.
Büyük bir ihracat şirketinde çalıştığını söylüyorsun. Genel müdürü olduğunu söylüyorsun.
Yalan söyledim mi düşünüyorsun?
Hayır. Ama internette tanıştığım biri için iş saatinde çıkabilmen ilginç geldi.
Herhangi biri değil ama. Bu sayede seni tanımış oldum.
Beklediğin gibi çıkmayabilirdim.
Chatleşirken kullandıkları sözlerden insanların nasıl olduğunu tahmin edebiliyorum.
İlginç bir yetenek. Daha önce hem büyük bir şirketin genel müdürü olup hem de böyle özellikleri olan birini tanımamıştım.
Daha başka yeteneklerim de var. Ama bunları burada gösteremem.
<laughs> Öyle mi hızlı kovboy? Nasıl yeteneklermiş bunlar? <laughs> Sakın bir yerlerimi acıtmasın.
Acı vermekten hoşlanırım.
Ben de. Ama fazlası canımı yakar.
Tamam, ben hallederim.
Ne oldu, beni çağırtmışsınız.
Seninle konuşacaklarım var. İşlerimiz çok kötü. Krizden sonra bir türlü toparlayamadık kendimizi. Daha bir yıl önceki alacaklarımızı tahsil edemedik.
Bu durumda ne demek istediğini anlıyorum Serpil.
Seni ne kadar çok sevdiğimi biliyorsun. En eski çalışanlarımdan birisin. Ama elimden hiçbir şey gelmiyor.
Bir süre daha devam edebilirdik. Gene de siz bilirsiniz.
Maaşını ödeyebileceğimi bilsem devam et diyeceğim ama imkan yok. Herhalde iflas verip şirketi kapatacağım. Seni de engellemiş olmayayım. Bakarsın daha iyi bir iş bulursun.
Şirketi kapatmayı düşünmenize üzüldüm. Siz de kendinizi fazla yıpratmayın. Ne yapalım? Her şey olacağına varır. Sağlık olsun.
Hiçbir şey dert edecek durumda değilim artık.
Ara sıra görüşelim. Ziyaretinize gelirim. Hoşça kalın.
Cumhur Bey, size bir haberim var.
Ne oldu? Toplantı başlamadı daha değil mi?
Toplantı çoktan bitti Cumhur Bey. Koray Bey İngiltere'ye hareket etti. Projeyi Ekrem Bey'e verdiğini iletmemi istedi size.
Ne? Ekrem'e mi verdi projeyi? Böyle bir şeyi nasıl yapar? Ben o proje için haftalardır çalışıyorum.
Bir süre çalışmamanın benim için iyi olacağını düşündüm.
İşte benim karıma da bu yakışır. Çok doğru düşünmüşsün.
Ayrıca ne düşündüm biliyor musun?
Söyle hayatım. Senin söyleyeceğin her şeyi merak ediyorum.
Bakarsın bu arada çocuk yapmaya karar veririz. <laughs>
Evlendiğimizden beri bunu ne zaman söyleyeceğini merak ediyordum. Sen bir tanesin hayatım. Uzun zamandır böyle bir şey yapmamıştık.
Bundan sonra hep yapacağız.
Evlendiğimizden beri ikimiz de durmadan çalışıyoruz. Başkalarının işleri için koşturmaktan birbirimizin yüzünü unuttuk.
Evet, işte bu yüzden üzülmüyorum işimi kaybettiğim için. Bundan sonra birlikteliğimizin tadını çıkaracağız. Ama sen de kendini işine kaptırıp evini ihmal etmeyeceğine söz vereceksin.
Bize ve mutluluğumuza içelim.
Cumhur Bey, beklediğiniz prova baskılar geldi.
Hı hı, bir saniye şunu bitireyim. Aa, evet, teşekkür ederim Hande'cim. Şöyle bırakabilirsin.
Başka bir isteğiniz var mı Cumhur Bey?
Neden bu akşam birlikte çıkmıyoruz? Bir yerlere gider bir şeyler içerdik.
Bu akşam eve erken gitmem gerekiyor ama yarın olabilir.
Handeciğim,
Efendim Cumhur Bey.
çıkma teklifim aramızda kalsın, tamam mı?
Siz merak etmeyin, ağzım sıkıdır benim.
Geçenlerde ben de Deniz Kızı diye biriyle buluşmuştum. Ama benimki beş para etmezdi. Hemen bir yalan uydurup uzadım oradan.
Düzgün bir kızla buluşsan şaşardım zaten. Oğlum kabul et artık. Bu konularda şanssızsın.
Sen öyle san. Asıl şanssız olan sensin. Ben en azından evli değilim senin gibi.
Eros diye birini arıyorum.
Yanlış yerdesin. Eros Ramazzotti İtalya'da.
Daha iyi bir fikrim var garson. Neden o iğrenç esprini kendine saklayıp aradığım adamı göstermiyorsun?
Hadi içelim.
Hı hı.
Neredeyse sabah oldu.
Ne acelem var? Ne güzel eğleniyoruz.
Güzel zamanımızı burada harcayacağımıza şu anda bir otel odasında olabilirdik.
Kalk hadi. Otele değil ama benim eve gidebiliriz.
Tamam. Çok güzelsin.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Cumhur burada mı?
Odasında Şule Hanım. İsterseniz ben haber vereyim.
Yo, ben kendim giderim yanına.
Dün gece sabaha kadar çalıştı Cumhur Bey. Uyuyor olabilir.
Çalıştı mı? Gece sabaha kadar aradım. Ama telefonlara cevap vermedi.
Akşam çıkarken santralın fişini çekmiştim. O yüzden telefonlar çalmamış.
Cebi de cevap vermedi ama.
Cumhur Bey'in cep telefonu dün arızalanmıştı. Şu anda tamirde.
İnsan bir haber vermez mi? Madem çalışıyor, insan bir arayıp haber verir.
Haklısınız Şule Hanım. Ama Cumhur Bey bugünlerde çok çalışıyor. Kafası o yüzden karışık. Kaç senedir çalışıyorum burada, hala benim adımı karıştırıyor bazen.
Sabaha kadar endişelendim. Günahına girdim adamın. Bir bak bakayım, oralarda uyuyup hastalanmasın.
Siz bekleyin. Ben bir bakayım.
Tamam.
Cumhur Bey, eşiniz geldi.
Ne? Nerede? Hani ne dedi? Bir şey oldu mu?
Cumhur Bey sakin olun. Merak etmeyin. Her şeyi hallettim ben.
Halledebildin demek.
Evet, ne dediyseniz aynı şekilde söyledim.
Ne dedi, inandı mı? Bir şey söyledi mi peki?
İnandı tabii. Neden inanmasın?
Hı.
Telefonunuz arızalı, unutmayın.
Ah, iyi hatırlattın. Ver onu dolaba saklayayım.
Ben Şule Hanım'a haber vereyim.
Aa, Handeciğim. Hani bu akşam çıkarız diye konuşmuştuk ya. İstersen onu yarına erteleyelim. Durum malum.
Siz nasıl isterseniz. Benim için fark etmez.
Tamam bebeğim.
<laughs>
Merhaba, nasılsın hayatım?
Aslında dün gece yaptığın yüzünden seni affetmeyecektim. Ama bu kadar yorgun görünce dayanamadım.
Hayatım ne yapayım? Ben ister miydim öyle olmasını? Bütün aksilikler üst üste geldi. Önce cep telefonum bozuldu. Sonra çıkarken kız bilmeden santralin fişini çekiyor. Saat 8'den sonra pasajın kapıları da kapanınca dışarı çıkamadım.
Hani bana söz vermiştin, kendini yormayacaktın bundan sonra. Bak böyle yapmaya devam edersen ben de gider işe girerim.
Şu elimizdeki son kampanyayı da bitirelim. Kendimi biraz geri çekeceğim. Sen merak etme. Ayrıca işe girmene de dünyada izin vermem.
Madem öyle diyorsun, bundan sonra bu sözünü tut o zaman.
Şu son işi bitireyim, sonra tatile çıkarız.
Yorgun olmasaydın bu gece bir yerlere giderdik. Çoktandır hiç dışarı çıkmadım biliyorsun.
Hafta sonu çıkarız bebeğim. Hadi.
Sen nasıl istersen.
Ha?
Ne diyorsun kanka sen ya?
Ya kanka inanılmaz bir şeydi.
2 gündür yaşayamıyorum abi. Kız uçurdu beni. Mahvetti. İnanılmazdı.
Çok ballı adamsın oğlum sen var ya. Ama sana bir şey söyleyeyim mi? Bana kalırsa Şule şüphelenmeye başladı senden. Ama belli etmiyor. Dikkat etsen iyi olur.
Hadi be. Kıskandığından karımla korkutmaya çalışma beni.
Sen bilirsin oğlum. Şule çoktandır iş yerine geliyor muydu he? Bak dün çıktı geldi kız.
Eskiden çalışıyordu da ondan gelemiyordu. Dün gece haber de vermedim. Çok merak etmiş.
Sen var ya oğlum. O kızı hak etmiyorsun. Bir gün Şule'nin sevgisi seni çarpacak.
Ekrem Bey, evrakları getirdim.
Hepsi burada mı?
Son bir yılın bütün evrakları burada.
Teşekkürler Hande'cim.
Bilgisayar şirketinden arayacaklardı Hande'cim. Bak aramadılar. Sen onları arayıp bağla da bir görüşeyim.
Tamam, ararım şimdi.
Hı hı.
Şule'cim sonunda kesin kararımı verdim. Emekliye ayırıyorum kendimi.
Böyle daha mutlu olacaksınız. Sizin için daha iyi olacak.
Hiç olmazsa huzurum olur.
Ben de uzun bir süre çalışmayacağım. Kalmak çok iyi geldi.
Çok iyi yapıyorsun.
Yalnız çalışırken bazı şeyler beni rahatsız etmiyordu. Ama şimdi evdeyim diye eşimin beni aldattığını düşünmeye başladım.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Kadın boş yere şüphelenmez. Mutlaka bir ipucu çarpmıştır gözüne. Peşini bırakma.
Yok, o benim kuruntum. Adam efendi efendi sabahlara kadar çalışıyor. Alo.
Şule Hanım.
Efendim.
Benim Hande. Cumhur Bey acil bir toplantı için Ankara'ya gitmek zorunda kaldı. Size benim haber vermemi istedi.
Nasıl? Anlayamıyorum. Bir telefon edecek kadar da mı zaman bulamadı?
Koray Bey birden arayınca uçağa zor yetişti.
Telefonu geldi mi peki tamirden?
Aa, hayır, gelmedi.
Tamam güzelim, teşekkür ederim.
Hallettim.
Nerede olduğunu sormadın.
Siz de çok fazla şey istiyorsunuz. Şansınızı zorlamayın bence.
Beğendin mi?
Evet, beğendim.
Başka bir arzunuz var mı?
Evet, kalamar.
Baş üstüne.
Size bir şey itiraf edeceğim. Çok korkuyorum.
Neden anneciğim? Burada bizi kim görebilir ki?
Hayır, ondan değil. Başka şeyden korkuyorum ben.
Bebeğim, korkacak ne var? Sen ve ben. Bu gerçekten çok heyecanlı. 40 yıl düşünseydim aklımdan geçmezdi.
Ben bakireyim. Bana zarar vermezsiniz değil mi?
Bebeğim, ben sana nasıl zarar verebilirim? Unuttun mu? Biz aynı iş yerinde çalışıyoruz.
Teşekkür ederim.
Cumhur!
Şu an meşgulüm.
Son günlerde sana bir şeyler oldu.
Ne demek istiyorsun sen? Asıl tuhaflık sende.
Konuşmalarına dikkat et. Ne biçim konuşuyorsun?
Hiçbir şeyin farkında değilsin. Bak, laptop aldım. Bundan sonra gece işleri olursa eğer evde çalışacağım.
Hepsi bu kadar mı?
Ne? Daha ne istiyorsun anlamadım.
İşten çıkalı 3 ay oldu Cumhur. 3 ay içinde birbirimizden ne kadar uzaklaştığımızın farkında mısın?
Burada bir sürü masrafları olan bir ev var değil mi Şule Hanım? Ben de bu evin masraflarını karşılamak için gece gündüz çalışıyorum. Birinin para kazanması gerekiyor.
Canı cehenneme paranın. Ben seni istiyorum. İş bahanesiyle beni aldatıyorsun. Bilmediğimi mi sanıyorsun? Bu bilgisayarı da göstermelik olsun diye getirdim buraya.
Bana bak Şule. Beni deli etme. Gece işlerini evde hallet dedin, bilgisayar getirdim. Artık sus. Benim de canımı daha fazla sıkma.
Bilgisayarının da senin de canın cehenneme. Gidiyorum ben. Anneme gidiyorum.
Allah kahretsin. Gerizekalı kadın. Sus! Sus diyorum sana. Sus!
Girin.
Beni istemişsiniz efendim.
Gel gel, yanıma gel. Kimse duymayacak. Aramızda kalacak. Tamam mı?
Ne aramızda kalacak efendim?
Ya şu chat işini öğretsene bana. Çok merak ediyorum. İstihbaratını aldım. Bu işten en iyi sen anlıyor musun?
İş arıyorum kendime abla. Hayır, kesin kararımı verdim. İşe girip sonra da ayrılacağım Cumhur'dan. Evi birbirine kattı bu sabah. Yok yok. Merak etme. Ben iyiyim abla. Tamam, ben seni ararım. Oldu, sağ ol. Öpüyorum.
İlanlarda da bir şey yok. Belki burada biriyle tanışırım.
Ya bu chat dedikleri amma zevkli bir şeymiş.
Çağın vebası efendim. Önlenemeyen korkunç bir salgın.
Şimdi burada tanımadığım insanlarla konuşacağım ha. Ne dersin? Buluşmaya çağırsam gelen olur mu?
İstediğiniz buluşma olsun. Onlarcasını bulursunuz.
Kanka seni böyle ki halin oğlum. Neler oluyor sana?
Bu sabah çok kötü kavga ettik Şule'yle. Bağlarımız yavaş yavaş kopuyor.
Ben sana zamanında söylerken dinlememiştin beni. Ama inan durumun beni çok üzüyor.
Biliyorum, sağ ol.
Unutma, her zaman bir çıkış yolu vardır. Aramak lazım.
Bir süre işi bırakıp Şule'yle tatile çıkayım diyorum.
Hı hı. Vallahi çok iyi yaparsın. Bir şeyler yap oğlum, evliliğin elden gidiyor.
Evet, farkındayım. Tanrı beni cezalandırıyor.
Senden iyi adam var mı kanka bu dünyada? Tanrı neden cezalandırsın seni?
Tanrı beni cezalandırıyor. Çapkınlık ayrı, benim yaptığım şey ayrı.
Ne yaptın oğlum sen? Çatlatma adamı, söylesene.
Hande'nin kızlığını bozdum.
Ne? Ne yaptın, ne yaptın?
Hiç acımadan kızın bekaretini bozdum.
Anlaşabilirsek büyük para var ucunda.
Cumhur'a gerçeği söyleyeceğim.
Manyak mısın kızım? İleride bir gün kızlığını bozan adamı sorduklarında ne diyeceksin?
Adam mahvoldu. Artık yüzüme bile bakamıyor.
Kolay mı? Bakire bir kızla birlikte oldu.
O değil Koray. Sen bozdun benim kızlığımı. Bu çirkin tuzak da senin planındı. Ama daha fazla devam ettiremeyeceğim senin yalanını.
Delilik etme. Durdurduğun yerde. Güzelin planı bozma.
Gerçeği açıklayacağım Koray. Adama haksızlık edemem.
Tepeme attırma beni. Kırarım bacaklarını.
Ne o, çok mu korktun?
Artık birbirimizi tanıma zamanı gelmedi mi bebeğim?
Evet.
Ha?
Aa!
Şule?
Cumhur?